Herkes şah damarından yakın olan yaradanıyla baş başadır, beraberdir. Ve aslında kişiye en yakın olan odur. Aslında yakınlık bile ikilik demektir ki aslında ikilik bile yoktur. Belli bir mertebeyi idrak ettiğin zaman sendekinin Hakk'a ait bir tecelli olduğunu ve senin bunu şehadetle, yani buna tanık olarak izlediğini fark ettiğin zaman. Ondan sonra Bismillahirrahmanirrahim'i anlamaya başlarsın. Bunu niye anlatıyorum? Bir şeyleri anlattığım zaman bazen şöyle bir şey oluyor. Mesela manna meselesini ben yıllar önce yazdım. Veya Illuminati meselelerini yıllar önce yazdım. Fakat kitabımın sessizce yürümesini istedim. Çünkü benim yazdığım ve sunduğum dönemde bu olaylar böyle değildi. Yani bunları ancak ehli ele geçirsin, ehline gitsin. Ve annemle şöyle bir konuşmamız olmuştu. Sendeki hakkı fark etmeye başladığında, ki herkesteki sadece haktır. Fakat o esma terkibini ne yöne kullandığın senin iyilik veya rahmani veya şeytani olup olmadığını belirler. Yani sendeki hak tecellisi, diyelim ki insana bir bıçak verildi sana. Bu bıçağı birisini öldürmek için kullanabilirsin. Veya birisinin kurşununu dışarı çıkarıp onu hayata biiznillah döndürmek için kullanabilirsin. Bıçak aynı mıdır? Aynıdır. Ne diyor? Ameller niyetlere göredir. Bizdeki esmalar da böyledir. Ben bu yola çıktığımda hep şunu anlattım. Defalarca kıyamet koptu. Defalarca yeni Adem geldi. Bizim Adem'i dönemimizin de sonuna doğru çok yaklaştık. Çünkü işaretler bunu gösteriyor.
Yaklaştık değil mi artık?
Her şeyin doğrusunu Allah bilir diye başında ve sonunda sürekli söylediğim bir şey vardır. Çünkü Allah der ki ayette, siz bilmezsiniz Allah bilir. Bitti. Sen Allah ve Resulü aleyhissalatü vesselam ve Allah dostlarının kendini gerçekleştirmiş insanların, kendindeki hak tecellisini açığa çıkarabilmiş insanların, beş duyunun arkasına geçebilmiş insanların anlatımları üzerinden iz tutarsın. Çünkü diyor ki onlar bu dünyada kördür. Öbür tarafta da kör olarak kalkacaklar. Kimden bahsediyor? Beş duyu kalıbının, beş bu simülasyon olan alemde beş duyu kalıbının ötesine geçemediği için kabre konduğu an itibariyle asli ruhani varlığını hatırlayıp fakat bedenine hapsolduğunu zannettiği için beden elbisesinden ayrılmayı bu dünyadayken başaramadığı için beni buradan kurtarın diye bağıran kişiyi Allah sana örnek göstererek diyor ki ölmeden önce ölünüz, Efendimizin tabiriyle aleyhissalatü vesselam, uyanınız. Allah önce ölümü yarattı. Ölüm dünyadır. Sonra hayatı yarattı diyor. Asıl hayat da ahirettir. Şunu söylemek istiyorum.
Bütün bu meselelere baktığında insanlar tasavvuf, tasavvuf çok güzel bir şey diye konuşuyor. Tasavvuf nedir biliyor musun? Tasavvuf saflaşmış bilince ulaşmanın, yani buradayken o körlükten kurtulup kendindeki hakkı açığa çıkartmanın metotlarını kişiye sunan Kur'an bazlı bir öğretidir. Tamamen Kur'an'dan kaynaklıdır. Ümmi olmayı öğretir sana. Ümmi olmak aleyhissalatü vesselam, kişinin doğduğu andan itibaren 0-7 yaş arasına kadar bütün programlar yükleniyor ya çocuğa. Çocuk geldiğinde bizim korteks dediğimiz bir alan var beyinde. Burası kafir dediğim yer benim beyinde. Korteks örter. Çocuk o zamana kadar, korteks oluşuncaya kadar her şeyi ışın boyutunda görür. O yüzden senden hoşlanır, öbüründen hoşlanmaz. Onun için seni ışıklarla okur. Ne zaman ki yavaş yavaş korteks oluşur ve sana bunu yapma, şunu yapma, korkular yüklenmeye başlamış. Para iyidir, para kötüdür gibi. Mesela çok basit bir örnek. Bana geliyor diyor ki hocam benim diyor bir türlü param olmuyor diyor. İniyoruz. Diyorum ki bakalım 0-7 yaş arasında. Annen baban paranın kötü bir şey mi olduğunu söyledi. Baban iflas mı etti? Bakıyor nereden bildiniz diyor. Bak diyorum gördün mü? Öğreti buradan geliyor ve senin bilinçaltına yükleniyor ve senin bilinçaltının sen farkında olmadığın için senin beyninde bir anlamda kalıpla hapsolmuş arkada Yusuf'un kuyusundaki hali bilinçaltı Yusuf suresinde anlatılır ve kuyudaydı ya Yusuf. İşte orası kişinin bilinçaltıdır. Kişinin bilinçaltı o kuyudan kurtuluncaya kadar kişinin hayatını şekillendirir. Ve bunu fark bile etmez. Hep terk ediliyorum hocam. Niye diyorum? Baban mı anneni terk etti? Başka bir kadına mı gitti? Böyle mi oldu? Evet hocam nereden bildiniz diyor. Annene gizli sadakat yaşıyorsun diyorum. Adamı diyorum yol terk etmeye zorluyorsun. Fark etmeden yapıyorsun. Çünkü bilinçaltı 100 hareketin 99'unu belirliyor. Ama bu bilinçaltının temiz bölgesinde hak var. O kontrolsüz güç güç değildir diye bir reklam vardı ya bir zaman. Kimin olduğunu söylemeyelim. İşte aşağıda ne var biliyor musun? Sana Yaradan'ın üflediği bir nefes. Fakat önünde öyle bir kafes ki o kafes seni resimlerle, hayallerle uyutuyor ve seni eşyanın ardındaki asli hakikati görmekten alıkoyuyor. Onun için kabre girdiğinde azaba düşüyor. Interstellar diye bir film var. İzledin mi?
Maalesef.
Lütfen izleyin. Çünkü ben bunu kendi konferanslarımda, seminerlerimde muhakkak izletiyorum. Inception, Interstellar, Dark, OA. Dark'ı benim yazdığımı iddia eden okurlarım var yani o derece düşün. Çünkü adamlar bizden iyi biliyorlar Kur'an'ı. Mesela Interstellar'da şöyle bir sahne var. Şimdi adam başka bir gezegene gidiyor.
O gezegende daha hızlı, gezegen daha hızlı döndüğü için mesela burada geçen diyelim ki 50 yıl, orada diyelim ki 3 saat gibi düşün. Geri geliyor. Çocuğu büyümüş, kızı kocaman bir insan olmuş. İşte babası ölmüş, o olmuş. Ve adam kızına bir mesaj bırakıyor bir kütüphanenin arkasında. O mesajın kimden olduğunu filmin sonunda anlıyorsun ki gelecekten gelen babasından gelmiş o mesaj. Ya içinde bulunduğumuz kainat o kadar acayip bir yer ki. Fakat körüz abi. Abi körüz yani. Kör olunca hani amasan güneşi inkar edersin ya. Sen görmediğin için güneşi ama yok edemezsin. Allah öyle bir alem yaratmış ki geçmişi geleceğe sokmuş, geleceğe geçmişe sokmuş. Dünü bugüne sokmuş. O sebeple simülasyon olduğu öğretisinin altını doldurmak için çok ciddi anlamda varoluşu anlaman lazım. Ve tasavvuf şunu öğretir. Saflaşmış bilince eriştiğinde şu duvardan çat diye geçersin. Buradayken yapman gereken bir şeydir. Hani hatta içeride dedim ya, adamlar insanları şöyle satın almaya çalışacaklar. Çip takacaklar sana, uyduyla sana bir hayal gösterecek, cennetteyim zannedeceksin. Oysa ki sen zaten Allah'ın kurallarını takip ettiğinde namaz miraçtır diyor. Namaz müminin miracıdır diyor. Şimdi miracın ne olduğunu anlamazsan salla baş al maaşı gibi bakarsan o bizim tevhid-i efal dediğimiz, yani efal yani şeriat bazındaki bilinç. Şeriat bu işin temelidir çünkü. O bazdaki bilinçtir. Ama bunun üstünde tarikat bazı, yani bunların hepsi ay tarikat geliyor. O demek değil tarikat. Tarikat, tarik, ehli tarik. Sen yavaş yavaş bedenden ibaret olmadığını anlamaya başlarsın. Arkadakinin peşine düşersin. Fakat DNA'nın ve beynin bir tür arayüz olduğu için arkadaki kuyudadır. Yusuf kuyuda. Onu çıkarmak için öndeki bu ekranı sana 18.000 alemden ininceye kadar 7'den 70 nesil atalarının bütün duygularının kimyaya dönmüş halinin karıldığı bu toprak var ya, senin işte beden kafesindir. İşte bu beden kafesini kırdığında arkadaki güç açığa çıkar ve sen o zaman zaten işte Elon Musk şunu yapacakmış, bunu 28'inde bir şey açıklayacaklarmış, bizim ekipten bana yollamışlar. Açıklasın dedim. Bir insan kainatın öbür ucuna şöyle gidebilecek bir varlıktır. Ama bu kadar acizleştik ki ve o kadar sürüngen beyne düştük, beden zannetmeye başladık ki kendimizi. İşte Interstellar'da hani bağlayacağım yer o. Geliyor oradan, gelecekten geçmişe mesajı taşıyor. Fakat aradaki boyut sıkışması yüzünden boyutun arasından geçme kabiliyeti oluşmadığı için çocuğuyla iletişim kuramıyor. Kızıyla iletişim kuramıyor. İşte bu nedir biliyor musun? Bizim kabir azabı dediğimiz şey budur. Beden de kabirdir ve var, yani varlık sana nefsinden üflediyse, bütün esmalarını yüklediyse, kimisini tecelli, kimisini yüklem olarak sen nasıl aciz olabilirsin? Sen hastalanamazsın biliyor musun? Bir insanın Hastalanması mümkün değildir. Ölmesi de mümkün değildir. Bir insanın zaman ve kalıba kısıtlanması da mümkün değildir. Ama bu neden mümkündür? Baban cebine 100 trilyon koydu. Tamam. Sen bilmiyorsun bunu. Çıktın yürüyorsun yolda. Açsın. Ama bilmiyorsun cebindekini. Başladın dilenmeye. 10 liraya kendini satıyorsun işte. İşte insanın hali şu anda budur. Kendindeki hakkı, kendi varoluş hakikatini, neden burada olduğunu, Yaradan'ın neyi murad ettiğini, kendisinin neye talip olduğunu bilmediği için insan bu simülasyonun aşağı versiyonunda kendini hapsetmiş durumda.
Bu simülasyonu yaşıyoruz. Yaşıyoruz. Çok güzel ifade ettiniz. Biraz daha açalım mı? Dünya nasıl bir rüya alemi?
Açalım. Tamam. Rüyanda acı çektiğin oldu mu?
Mutlak.
Değil mi? Sabah kalktığında ter içinde kaldığın ve ne kadar gerçek hissediyordun değil mi?
Tabii tabii. Tabii kabusun içinden uyanamazsan feci.
Hah. Bak. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Rum suresi hep örnek verdiğim ayetlerdendir. 23. Onlar gecede, gündüzde ve gecede uyurlar. Gece ve gündüz uyumayı beraber zikrederek kişinin gündüzde de uyuduğunu ima ediyor. Veya Tebareke Mülk suresi 2. ayette Allah önce ölümü sonra hayatı yarattı diyor. Şimdi mantıken baktığında mesela reenkarnasyon, aha diyor işte reenkarnasyon. Aha Mevlana demiş ki, Mevlana Hazretleri bitki, maden falan filan. Orada bahsedilen şey şu. Öncelikle biz bunu tasavvuftan anlatalım ama bu tasavvuf dediğimizde bak kalıplarla yaşamayalım artık. Tasavvuf dediğin şey, şimdi gidiyorsun İngiltere'de büyü okulları var. Biliyorsun işte Yüzüklerin Efendisi'nde falan dünyanın şu an her yerinde Amerika dahil büyü okulları var. Ben de diyorum ki ilahiyat fakültelerine kişinin kendini gerçekleştirmesi için uygulama alanları açalım. Çünkü kişi kendini gerçekleştiremezse simülasyonun ne olduğunu anlayamaz. Yani simülasyon, şimdi ben neden anlayabiliyorum? Kendini gerçekleştirmiş insanların anlatımlarından ve bir takım deneyimler lütfedildiği için. Uzun açlıklar, ibadetler sonrası. Bu deneyimler içinde cin tayfasına da kapılabilirsin. Çünkü bu çok geniş bir mesele. Ama Efendimiz ne diyor Aleyhisselatü Vesselam? Onun gözü şaşmadı. Hani ayağı, gözü hiçbir şeyin sabitlendiği zaman hakikatine varmak için direkt miraç hükmüyle yaşaman gerekiyor. Namaz müminin miracıdır. Kuantum alana sıçramasıdır. Her şeyin kahar ve vahid olan Allah'ın katında yok olduğu yerdir. Dolayısıyla eşyanın ardındaki yerdir. Şimdi örneğe geçiyorum. Rüyadasın, birisi geldi sana tokat attı veya sevdiğin biri öldü. Kalp ağrısıyla kalktın. Ne kadar gerçek değil mi? Bir kişi yoğun bakıma giriyor. Bilinci kapanıyor. Aylarca, aylarca. Eben Alexander diye bir adamdan örnek verdim ben. Bu adam çok ünlü bir nörocerrah ve ateist. Bir sabah kalktığında Beyninde müthiş bir ağrıyla kalkıyor ve yataktan düşüyor. 17 saat concussion, yani beyninde büyük bir travma yaşıyor. Büyük bir travma. 17 saat sonunda eve geliyor ailesi. Hani sabah erkenden çıkmışlar. Alıyorlar hemen hastaneye götürüyorlar. Tam 7 gün hastanede kalıyor. Bilinç kapalı. Arkadaşları diyor ki hani öldü. Yani bunu yapacak bir şey yok vesaire. Şöyle bir şey görüyor. Annesini, babasını, anneannesini, dedesini görüyor. Geliyorlar ona. Cenneti görüyor. Cenneti görüyor. Diyorlar ki, eben diyorlar. Sen diyorlar dünyaya geri dönmek zorundasın. Çünkü sen bunun için seçildin. İnsanlara bu gördüklerini anlat ve ahiret boyutunu anlat diyorlar.
Evet.
Şimdi bak ateist bir adam bu. Yani ateist zanneden kendini. Ateist niye olur Hakan? Allah'ın makamlarını, yaratılış şeklini anlamamaktan olur. Çok ateist kardeşimiz aslında tenzihi makamda bir Allah düşündükleri için ateist oluyorlar. Normal şartlarda Allah'ın makamlarını anlatırsan, tecelli makamlarını, kimse ateist kalmaz bu dünyada. Çok net söylüyorum. O yüzden de bunu anlatmaya çalışıyorum yayınlarımda. Şimdi uyanıyor. Arkadaşlarına diyor ki ben başka bir gerçeklik gördüm. Başka şeyler gördüm. Ben cenneti gördüm. Dedem nenem geldi. Bana gösterdiler. Oraya gittim, buraya gittim. Tabii herkes diyor ki hani bunalıma girdi falan. Diyor ki hayır diyor, gördüm diyor. Anlatmaya çalışıyor. Ben bir nörocerrahım diyor ya. Bak Allah kime neyi yaşatıyor. Görüyor musun? Sonra diyor ki arkadaşlar sen halüsinasyon gördün diyorlar. O da aynen beyin MR'larını çektirip şöyle geçiyor karşılarına. Beynimin halüsinasyon üretme merkezi gördüğünüz gibi kapalı. Görme ihtimalim yok. Gerçeği gördüm diyor. Bunda ne demek istiyorum? İnsanlar insanı artık beyinden ibaret gibi göstermeye çalışıyorlar. Oysa ki beyin esas gücün önündeki bir tür makina.
Evet.
Ve bu makina senin 7-70 nesil atalarının bütün yaptıkları ve topladıkları duygular üzerinden, demin anlattık ya, ben size neyi gösterdim burada? Bu ne dedim? Bu ne dedim?
DNA sarmalını gösterdiniz.
DNA sarmalı.
Evet.
İşte burada anlatılan DNA merdivene benziyor dedim değil mi?
Evet.
Kitabımızdan değil mi? Merdiven nedir? Miraç, uruç. İşte aslında Fatiha dediğimiz o sarmal meselesi. Fatiha, sarmalları aç diyor. Sarmalları aç ve arkadaki gücün öndeki ekranı olabildikçe en yüksek kapasiteye ve inceliğe getirip arkadaki gücün senden görmesini sağla.
Ve bunu hadiste şöyle anlatıyor. Şimdi ben hadis anlatır, yani bunları anlatırken bilimsel veriler üstünden anlatıyorum. Çünkü ben bundan keyif alıyorum. Benim esmam gereği, yaratılışım gereği bir şeyi duyduğumda iman ediyor muyum? Net iman ediyorum. Ama diyorum ki peki bunun bilimsel açıklaması ne olabilir? İşte bu işin bilimsel açıklaması ama bunun hadisteki bilimselliği şurada yatıyor. Diyor ki Allah'a diyor, Allah kullarım diyor Allah bana farz dediğimiz farz ibadetler nedir? Kişinin merkezi sinir sistemini upgrade dediğimiz bir şey vardır hani. Etmesi için Allah'ın müdahalesini yaptığı zaman dilimleri.
Evet.
Yani senin merkezi sinir sistemine 5 vakitte müdahale ediliyor. Çünkü diyor ki namazı ikame edin. İkame, kıyam et, ayağa kalk. Ne demek? Bilincini ayağa kaldır. Benle irtibatınla ana trafoya bağlan. Sen küçük bir trafosun. Benle iletişimini kur, yüksek Wi-Fi'ye bağlan. Ben sana indireyim sendeki bilgiyi, açığa çıkartayım ve git belli saatlerde geri gel. Bir tür müdahale. Şimdi gidiyorsun işte çip takacakmış 5 dil. Bak müdahaleyi oradan istiyorsun sen. Oysa ki sende bütün diller var. Sende bütün diller var. Örnek vereyim. Nijeryalı bir futbolcu beynine aldığı darbe sonucu bir sabah İspanyolca konuşarak başlıyor hayatı. Biliyor musun?
Hiç konuşmamış bugüne kadar İspanyolca, değil mi?
Evet. Nereden bilecek? Şakır şakır konuşuyor. Nasıl oluyor bu?
Demek ki kapanan perdelerden birini açmışlar.
Bak. Diyor ki biz Adem'e diyor bütün isimleri öğrettik. Bu kimdir? Sen normal şartlarda Allah sana bütün isimleri öğreterek buraya gönderiliyorsun. Fakat bu isimlerin bu sonsuz, yani sana üflediği kudretin bizim için bu sonsuz bir şeydir. Üzerine şöyle bir ekran, arayüz, interface yerleştiriyor. Bu arayüz senin 7-70 nesil atalarından gelen aktarımların oluşturduğu bir bilgisayar. Şöyle düşün. 1950'den kalan bir ekranın var. Basıyorsun orası <laughs> bozuk. Ediyorsun hani okuyamıyor bilgiyi. Diyorsun ki ya bunu diyorsun yok mu diyorsun biz işte hardware mi diyorsunuz ona. Bunun bilmem nesin ekranını bir değiştiremez miyiz ya? Buna bilmem ne yükleyemez miyiz? Bunu daha üst makama çıkaramaz mıyız demiyor musun? İşte bak senin arkada sınırsız bir gücün var. Allah'ın sana üflemiş. Nefesi Rahmani, Bismillahirrahmanirrahim ve nefahti fihi min ruhi. Ben ona ruhumdan üfledim diyor ya. Daha ötesi var mı ya? Sen böyle bir varlıksın. Fakat üstteki şey yüzünden, bu bilgisayar ekranı yüzünden Yusuf'un kuyudaki hali olduğu için bu kuyudan çıkamıyorsun. Ve sanıyorsun ki ben buyum, bu kadarım.
O kadar değilsin.
Değilsin. Senin bütün meselen bu kafesten çıkman gerekiyor. Ve bu kafesten çıkmadığın müddetçe gezegenlerde hayat yok. Yok ya, kim dedi onu? Senin kafesin söyledi onu. Niye? Kafes 1950'den çalışmıyor. Basıyorsun düğmesi de tutmuyor. Basıyorsun bilmem nesi olmuyor. Bütün aktarımlarla gelen bir kafes.
Ve o kafesi besleyen gruplar var ve o kafesin içinde kalman için uğraşanlar var, değil mi hocam?
Tabii ki ama onların da işi o. Neden? Çünkü o kafesi kırabilenler çok az sayıda olacak. Neden?
Sen bir nükleer silahı bir çocuğa verir misin Hakan?
Tabii ki verilmez.
Bir insan sadece bir kelimesiyle şu şehrin yarısını götürebilir. Sen Allah'ın halifesi potansiyelinde yaratılmış bir varlıksın ya.
Ama bunu bilmen istenmiyor.
Bu kadar küçümsemeyelim. Tabii ki ama biz de zaten dünden razıyız bunu bilmek istememeye. Niye? Cypher böyle yapıyor bak. Biz bunu Matrix çözümleri videolarımızda, Türkiye çapında bizim konferanslarımız oluyor. Şimdi şeyi yiyor, şeyi kesiyor, eti kesiyor, böyle yapıyor. Karşısında Mr. Smith. Mr. Smith kim? Şeytan. Tamam mı? Mr. Smith adam Matrix'in dışına çıkmış, gerçeği görmüş. Hala hazların peşine geri girmeye çalışıyor Matrix'e. Isırıyor, böyle yapıyor. Biliyorum diyor. Şu yediğim şeyden aldığım lezzet tamamen beynimin elektrokimyasal bir aktivasyonu. Ama bunu istiyorum ben ya diyor. <laughs> Tamam mı? Bunu istiyorum ben diyor. O rüya içinde, gece senin gördüğün o rüya içinde sana hazlar sunuluyor ya. Ben hep okurlarıma şunu söylüyorum. Bu gece yattığınız rüyaya. Normalde en uzun rüya birkaç saniye değil mi?
Evet.
Diyorum ki içinde bulunduğumuz şu ilahi Matrix, yani bilgisayar oyununda siz o rüyadaki gibi doğruları seçmeye endekslenin. Çat uyandığınızda doğruları seçmiş olmaktan dolayı zaten kalıbı kırmış olarak uyanacaksınız. Ama doğruları seçmeyip rüyada evlerim var, arabalarım var. Bak gittim rüyada ben. Gittim. Kendimi unuttum. Doğruyu seçmeyi unuttum. Ne oldu? Bendeki bu arkadaki Yusuf'un kör kuyusundaki asli varlık orada örtüldü. Ne oldu? Kafir oldu. Kafir ne demektir Arapça? Çiftçi. Tohumun üstünü toprakla örten. Kafir gece demektir. Bütün varlığı karanlıkla örten. O yüzden Discovery Channel vardır. Discovery. Cover kafir kelimesinden gelir İngilizceye. Yani örtüyü kaldır demektir Discovery. İşte Allah diyor ki, şimdi biz kafir deyince gavur arıyoruz ya hani mentalite olarak.
Evet.
<laughs> Allah diyor ki sensin kafir. Sen diyor bu diyor işte bilgisayar, bu kafes bilgisayarın arkasında beni unuttun, kendini örttün diyor. Sendeki hakkım ben ve beni örttün diyor. Kendine kafirsin diyor.
O zaman bilgisayar oyunu gibi bir şeyin içindeyiz.
Tabii ki ilahi bir bilgisayar oyunu.
Yani çıkabilmek için de yapmamız gereken
Rahim diyor buna. Evet.
en önemli şey bu kafesten çıkabilmek adına bizim yapmamız gereken şey yaratılışımızı bilmek ve nereye gittiğimizi iyi okumak.
Evet. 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 Unutmayalım ki bu savaş Allah'la iblis arasında değildir. Bu savaş Adem'le iblis arasındadır.
İblis Allah yani aşıktır, hizmetçisidir. Biz asıl bak iblis o gün hocam çok güzel bir cümle kurdu. Bir kere isyan etmiş. Biz her gün isyan ediyoruz ya. Bu savaş Adem'le iblis. Çünkü o dedi ki ben daha üstünüm dedi. O bunu ispat etti.
Secde etmem dedi.
Ben ondan daha üstünüm dedi. Ve şu an görüyor musun? Aslında Sebe suresi 20. ayeti galiba hocam bunu sürekli şey yapıyor. Mehmet Ali hocam belirtiyor. Ne diyor? İblis zannında haklı çıktı diyor. Çünkü niye? Bak onu daha üstün zanneden bir sürü varlık var dünyada.
Kendisine selam söyleyelim, adını zikrettik.
Mehmet Ali hocam.
Mehmet Ali Bulut hocadan bahsediyoruz.
Hocam. Canım. Evet.
Kendisine selamlar olsun burada.
Benim canım hocam.